Atlar start hakemi emrine girdiler. Start verildi ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Kupası koşusu başladı. Turbo son 402,5 boy kadar önde geçiyor. 6 numaralı Kafkaslı atağa kalktı. Öndeki Turbo'yu yakalama uğraşlarında son 200'e doğru geliyoruz. Bariyer dibine yapışık 4 at boy kadar Turbo lider. Kafkaslı'nın çabaları var ancak Turbo'nun aksiyonları güzel. 5 at boyu kadar 10 numaralı Turbo önde. 6 numaralı Kafkaslı'nın çabaları boşa. 6 boy, 7 boy kadar Turbo önde ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Kupası koşusunu 10 numaralı Turbo kazanıyor. 6 numaralı Kafkaslı ikinci oldu. 2 numaralı Çırağan üçüncü. 5 numaralı Haberkan da dördüncü oldu. Evet sayın yarışseverler, 10 numaralı Turbo geçilmezliğini bu önemli koşuda da korudu ve fotoyu Halis Karataş'ta önde geçti.
14 at hazır, start verildi ve 2009 yılı İstiklal Savaşı Kupası koşusu başladı. 10 numaralı Turbo ile başa baş olmak için çaba veriyor. Onların dışında 4 numaralı Kandemir var. Dışarıda da Hızlı Tay. Son 200 metreye doğru 10 numaralı Turbo koşuda lider. Orta kulvardan 14 numaralı Sevdacan atak yapmaya çalışıyor ama Turbo farkı 5 boya kadar çıkardı. 14 numaralı Sevdacan ikincilikte, 4 numaralı Kandemir de üçüncülükte. Birinciliklerine bir yenisini daha, bir grup bir zaferini daha eklemek üzere 10 numaralı Turbo. Son 50'yi de uzak farklı önde geçiyor ve koşuyu 10 numaralı Turbo Halis Karataş'la kazanıyor. 14 numaralı Sevdacan ikinci, 4 numaralı Kandemir üçüncü, 9 numaralı Soylutay da koşudan dördüncü olarak ayrıldı. 2009 yılı İstiklal Savaşı Kupası koşusunu Sayın Erdin Düzarat'ın sahibi olduğu 10 numarayla start alan Turbo Halis Karataş'la kazandı.
Beyaz bayrak kalktı. Start verildi ve 69. Hatay koşusu başladı. 10 numaralı Turbo 5 boy kadar koşunun lideri. İç kulvarda 2 numaralı Bedran ikincilikte gerilerden. 3 numaralı Boz Yiğit'in de atakları var. Son 200 metreye doğru uzak fark yaptı 10 numaralı Turbo. Hatay koşusunda zafere doğru koşuyor. Dış kulvardan gelen 3 numaralı Boz Yiğit de diğer rakiplerin yanından ikinciliğe kadar sokuldu. Son 100 metrede çok uzak fark yapan 10 numaralı Turbo 9'da 9 yaparak 69. Hatay koşusunu Halis Karataş'ta kazanıyor. 3 numaralı Boz Yiğit ikinci. 7 numaralı Ömercik üçüncü. 9 numaralı Taybars da koşuyu dördüncü olarak tamamlıyor. 69. Hatay koşusunu Sayın Erdin Düzarat'ın 10 numaralı Turbo isimli tayı Halis Karataş'ta kazanıyor.
Uçan Bey değerini aldı. Start verildi ve Malazgirt koşusu başladı. Turbo çok iyi start aldı. 7 numaralı Turbo düzlükte de önde. Dış kulvardan 6 numaralı General'in, onun dışından Norris Almori'nin çabaları var. Son 200 metreye doğru 7 numaralı Turbo bariyer dibine yakın, bir boy farklı önde. Dış kulvardan Norris Almori ve 6 numaralı General geliyor son 100'e doğru. 7 numaralı Turbo 2,5 boy farklı önde. 6 numaralı General'in çabaları var. 7 numaralı Turbo Malazgirt koşusunda zafere gidiyor. 7 numaralı Turbo önde. 6 numaralı General'in önünde. 7 numaralı Turbo Enternasyonel Malazgirt koşusunu rahat kazanıyor. 6 numaralı General ikinci, 2 numaralı Norris Galmori üçüncü, 1 numaralı Daria da dördüncü oldu. Enternasyonel Malazgirt koşusunu Erdin Düzarat'ın sahibi olduğu 7 numarayla start alan şampiyon Turbo Halis Karataş'la kazandı.